Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. ABD'de bugün Şükran günü, o yüzden hacimler daha düşük olacaktır ama vadeliler işlem görmeye devam ediyor. %0.2 ortalama 3 endekste yukarıda. Avrupa'da DAX dünkü kapanışlarına yakın bir seviyede. Uzak Doğu'da Japonya %1 artıda. Çin'de ise bir tek Çin eksi de büyük piyasalardan, o da %0.5. O da benim tahmin ettiğimden daha az eksili aslında. Dün geçen yeni bir haberde Çin'de pandeminin başından beri görülen en yüksek vaka sayısının açıklandığı söyleniyor. Buna ben daha fazla tepki vermesini beklerdim Çin piyasasının. Enteresan, bütün dünyada pandemiyi geride bıraktığı bir dönemde biz tamamen neredeyse hiç olmamış gibi yaşamaya devam ediyoruz. Ama Çin'de tekrar uğraştıkları ve ekonomiyi etkileyen bir faktör halinde devam ediyor. Dün Fed tutanakları açıklandı. Orada da çok açıkçası beklenenin dışında herhangi yeni bir ifşa yok. Onu söyleyebiliriz. Genel olarak bütün Fed üyelerinin önümüzdeki dönemde faiz artışlarının daha yavaşlamasını beklediklerini görüyoruz. Bunda da zaten piyasa fiyatlamaları Aralık toplantısında 50 baz puanlık bir artışa doğru ilerlediğini görüyoruz. Fed'in 2 Kasım'daki toplantısındaki son faiz artışından sonra fiyatlamalar ondan sonraki iki gün en yüksek peak noktayı göstermişti. 5.15'lik bir peak noktasını. Ama bugün itibariyle baktığımızda burada bir 15 puanlık, yani 3 haftada 15 baz puanlık bir gerileme olduğunu görüyoruz. Yavaşlama işaretlerini hafif hafif almaya başladık dün işsizlik başvurularında. Uzun zamandan sonra yukarıya doğru bir hareket vardı. Çok önemli değil, 225 bin beklenen rakam 240 bin olarak geldi ama sıkılaşmanın etkilerini yavaş yavaş göreceğimizi, görmeye başladığımızı söyleyebiliriz. Yani 2023 daha yumuşayan bir ekonomi olarak karşımıza çıkacak ABD'de de bu sıkılaşmanın etkileri konusunda. Biz geri döndüğümüzde iç piyasaya baktığımızda normalde eskiden çok heyecanla beklediğimiz, herkesin televizyonlarda saatlerce konuştuğu Merkez Bankası'nın faiz kararı gününe geldik. Artık neden tabii ki faiz rakamının pek bir piyasada önemi kalmadığı için ya da etkisinin görmediğimiz için açıkçası eskisi kadar popüler bir konu değil. Faiz indirim beklentisi konsensus olarak 150 baz puan 9'a indirmesi bekleniyor. Normalde tekrar hatırlamak gerekirse normal koşullarda yapılan faiz indirimleri tabii ki banka bilançolarına oldukça pozitif etkisi olan bir makro politika değişikliği. Burada fonlama maliyetleri aşağı gelirken <clears throat> kredi verme fiyatlamalarının daha geç düzenlenmesi ve tabii ki daha önce verilen daha yüksek faizli kredilerin yüksek marjlar taşıması çok basit bir mantıkla banka bilançolarını pozitif etkileyen bir gerçekleşme. Ama bu dinamik tamamen kopmuş durumda aslında baktığımızda. Çünkü faiz tarafında baktığımızda farklı yöne doğru hareketlerin olduğunu görüyoruz. Birincisi, tamam maliyetler aşağı geliyor ama bankalar bu %50 en az TL mevduat tutma zorunluluğuyla birlikte bilanço yapısında bir takım değişikliklere gitmek zorunda kalıyorlar ve o yüzden kredi vermek istemiyorlar açıkçası. Tüketici kredi faizlerinde yukarı doğru yönlü hareket devam ederken ticari faizlerde aşağı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. En azından liste faiz fiyatlarında. Ama tabii ki bu rakamlardan da kredi kullanabilen firmaların sayısının oldukça azaldığını da biliyoruz. Yani kısaca özetlemek gerekirse normalde bankalar için pozitif olacak bir hareketin çok spesifik bilançoya etkisinin olacağını söylemiyorum. Şimdi bir rally döneminden geçiyoruz. Bütün hisseler yukarı çıkıyor. Bankalar da son zamanlarda kuvvetli performans gösteriyor. Bunu tabii ki faiz indirimine bağlayabilirsiniz ama ben ondan dediğim gibi temel sebepte bu koşulların banka karlılığına şu anda bir etkisinin olmayacağını söylüyorum. Özellikle bunu biz birinci çeyrek 2023 ve ikinci çeyrek 2023'te görmemiz gerekir.
Ama zaten bankalar dördüncü çeyreğe de üçüncü çeyrek gibi daha iyi bir, hatta daha iyi bir noktada kapayacağını söyleyebiliriz. Buradaki en önemli sebep de neydi? TÜFE'ye endeksli kağıtları değerleme oranı baktığımızda birçok banka için %60 ile 65 arasında değerlendi. Ama Ekim enflasyonu, ki sene sonu enflasyonu kullanılmıyor, Ekim enflasyonu kullanıldığında %85'le değerleneceği için zaten ekstra yeni kar da yazacaklar dördüncü çeyrekte bankalar. Bankalar o yüzden gayet iyi karlar açıklamaya devam edecekler. Orada herhangi bir sürpriz olmaz. Normalde gayrimenkul şirketlerine etkisinin pozitif olmasını bekleriz ama yine burada da biraz sonra Zeynep de bahseder, otomotiv sektöründe olduğu gibi emlak fiyatlarının ve otomotiv fiyatlarının oldukça yükselmiş olması faiz elastisitesini, yani faize olan duyarlılığı oldukça azalttığı bir dönemden geçiyoruz. Yani gerçekten bu noktada bugünkü faiz indirimiyle birlikte biz uzun vadeli konut kredili faizlerinin çok ciddi şekilde oynayacağını düşünmüyorum ben aşağı yönlü. O yüzden hani tekrar yeni bir iştah getirmez. Fiyatlar da o kadar arttı ki bundan sonra bu momentum normal Türk vatandaşları için evlerin alınabilir olmasından oldukça uzaklaştığı bir noktaya geldi. Aynısını otomotiv sektörü için de söyleyebiliriz. Orada da bir düzenleme var. Düzenlemenin çok önemli bir boyutunun olduğunu ben düşünmüyorum. Sektörün biraz önündeki belirsizliği kaldırdı, yapılması iyidir tabii ki. Ancak son 2 senede otomotiv fiyatları ortalama baktığınızda %350 artmış durumda. Yani buradaki %5-10'luk indirimlerin tabii ki ihtiyacı olanların almasında bir fayda sağlayacaktır. Ama piyasayı aşırı canlandıracak bir gelişme olacağını düşünmüyorum ben. Sene sonu zaten tüm şirketler vergisel sebeplerden dolayı alımlarını filo şirketlerinde Aralık ayında yaparlar. O yüzden yine iyi bir ay görebiliriz. Ama normal vatandaşın alacağı otomobil fiyatları açısından fiyatlar ulaşılabilir olmaktan oldukça uzak noktaya gelmiş durumda olduğunu görüyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Piyasadaki yükselişler devam ediyor. Dün özellikle volatilite arttı ama seansın ikinci yarısında diyebileceğimiz saatlerde bankacılık hisselerine gelen alımlarla beraber endeks yeniden toparladı ve yükselişlerini sürdürmeye devam ediyor. Yükseliş trendi de devam ediyor. 4800 seviyesinin üzerini Üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Bu dün de bahsettik. Bu noktanın üzerinde kalması önemliydi. Buradan 4900 ve kısa vadede 4900'ün üzerinde 5000 seviyesine kadar yükselişler kademeli olarak devam edebilir. <clears throat> Dikkat etmekte fayda var. Yukarı yönlü hareketler işte her gün bir sektörle devam ettiriliyor, yukarı taşınıyor. Bazı hisseler daha hızlı tepki veriyor. Örneğin dün holdingler daha negatifti. Gün sonuna doğru gelen alımlarla biraz toparladılar. Bugün biraz daha iyi olacaklardır muhtemelen. Çok giden hisseler bugün biraz daha yatay durur. Farklı sektörlerle her gün bir hareketlilik, volatilite devam ediyor piyasada. Kısa vadede bizim gözümüze çarpan, dün kapanışını da iyi yapan hisselere baktığımızda bunlardan bir tanesi Sabancı Holding. Dün aslında çok baskı altında kaldı fakat gün sonuna doğru son bir saatte iyi bir toparlama hareketi gördük. Kapanışını 40.08 seviyesinden gerçekleştirdi. Burada yükselişlerin 41-41.50'ye doğru devam edeceğini söyleyebiliriz. Yine Koç Holding de aynı şekilde geçtiğimiz günlerde daha iyi performans sergiliyordu. Dün biraz daha negatif ve yatay hareketler sergiledi. Orada da 70 seviyesi hala bizim kısa vadede hedeflediğimiz bölgelerden bir tanesi. Son günlerde sürekli altını çizdiğimiz Tofaş Otomotiv'de yukarı yönlü hareketlerin biz devam edeceğini düşünüyoruz. Burada 135 seviyesinde kapatan Tofaş'ın 140'ların üzerine hızlı bir şekilde atacağını öngörmekteyiz. Bu tarafta onu söylemiş olalım. Yine bu son günlerde GYO'lar tarafında bir hareketlilik var. EKGYO'nun altını çizmiştik geçtiğimiz toplantılarda. Burada bir hareketlilik var. Bu hareketliliğin biz devam edeceğini düşünüyoruz. Pozitif şekilde baktığımızda 6.30 seviyesine doğru kısa vadeli bir hareketlilik görme ihtimalimiz yüksek diye söyleyebilirim. Dün kapanışını beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi de Vestel'di değerli yatırımcılar. Vestel tarafında 48-50'lere doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz yüksek. Bir de yine son günlerde volatilitesi artan ve grafiği güzelleşen hisselerden bir tanesi bu Koza grubu. Orada da bir pozitif hareketlilik yaşanabilir diye düşünüyoruz. Yani kısa vadeli grafikler güzelleşen hisseler bunlardı. Bankalarda da hep söylüyoruz, Yapı Kredi ve Akbank'ı kısa vadede grafik olarak daha çok beğeniyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diyorum. Kolay gelsin.
Herkese merhabalar. Dün resmi gazetede vergi matrahları ile ilgili güncellemeler yapıldı. Çok fazla açıkçası rakamlarla boğmak istemiyorum ama yani genel olarak rakamlara baktığımızda yapılan düzenleme birlikte yaklaşık %5,5'la %16,5 arasında bir fiyat indirimi yapılmış oluyor. Tabii bu matrah indiriminde matrah dilimine ne kadar aracın girdiği asıl önemli olan kısım. Baktığımda En çok etkilenenler Egea oluyor. Bu da Fiat markasının bir markası. Onun arkasından Renault ve Hyundai etkilenen şirketlerden oluyor. Yani tabii Renault ve Hyundai de halka açık şirketler değil biliyorsunuz ki. Yani biz takibimizde olan otomotiv şirketleri arasında en fazla Tofaş'ın etkileneceğini düşünüyoruz araç portföyüne baktığımızda. Bunun haricinde ayrıca Medical Park tarafında bir 3 tane hastane satın alımı gerçekleşti. Adana'da Samsun Medikal kendi şirketlerinin iştirakleri %80 iştiraki üzerinden Özel Adana ve Adana Metro ile Özel Adana Hastanesi'nin ruhsatlarını satın aldılar. Bu ruhsatların satın alınmasıyla birlikte şirketin yatak kapasitesi 5000 seviyelerinden 5300 seviyelerine çıkmış oldu. Bu işlemin gerçekleşmesiyle birlikte direkt operasyonel olacak. Diğer bir taraftansa direkt Medical Park üzerinden Özel Güney Hastanesi'nin lisansı alındı. Bu lisansın 18 aylık dilim içinde tekrardan şey yapılması bekleniyor. Yeni bir hastane açılması bekleniyor. Bununla da birlikte toplam yatak kapasitesi 5000'den 5500 seviyesine çıkacak. Yaklaşık %10'luk bir yatak kapasitesi artışına geliyor. 3 tane de hastane sayısında artış oluyor. Şirket burada direkt bir EBITDA ya da finansal bir rakam paylaşmadı. Hangi fiyat üzerinden satın aldıklarını da paylaşmadı. Ama Adana'nın büyük bir şehir olduğunu düşündüğümüzde ciro yaratımı tarafından olumlu olacağına inanıyoruz. Benim
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.